Organize suç çetesine katılabilirim ve ben buradan İtalyan mafyasına katılmak istiyorum. Katıldım. Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber çok sevdiğiniz seri olan BitLife'a devam ediyoruz. Ve bugün mafya babası olmaya çalışacağız. Ama galiba üstüm uygun değil. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, durum bu kadar ciddi. Hava yirmi beş derece. Vantilatör açamıyorum. Camı açamıyorum ve ben böyle oturuyorum. Ne kadar değer verdim anlıyorsunuzdur. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü yani şu anda az önce giydim, daha beş saniye oldu. Köpek gibi terlemeye başladım bile. Umarım bu emeklerim için videoyu beğenirsiniz. Ve siz videoyu beğenirseniz ben de bütün yorumlara kalp atacağıma söz veriyorum arkadaşlar. Şu anda herhangi bir yorum attığında direkt kalp alacaksın. Bir dahaki bölümde ne yapalım? Yorumlarda bekliyorum sizi. Çünkü merak ediyorum. Bir dahaki videoda güzel bir şey önerisi bekliyorum sizden. Çok uzatmıyorum. Haydi başlayalım. Evet, ismimizi ne yapalım? İsmimizi çok fark etmiyor ya isim. İsmimi Pablo Escobar yaptım. Tamam, gel Pablo Escobar. Şimdi erkeğiz. Amerika'da doğuyoruz. Nedenini söyleyeceğim. Özel yeteneğim. Suç seçtim. Buna ben bu parayı vermedim arkadaşlar. Kaç? kırk, kırk küsür para verdim ben buna. Hepsini kullanacağım. Bana ne? Mafyaya katılıyorum. Görünüşümü seçeyim. Dur. Görünüş. Görünüş. Gözleri yeşil yap. Cildimizi birazcık şöyle bir kızgın yok mu ya? Kızayım ya böyle. Hayvan gibi kızsın. Heh. Evet. Kızgın bir surat ifadesi istiyorum. Suratında sakala bakalım. Anam bu ne lan? Ay, İtalyan mafyası olacağım ben. Oğlum İtalyan mafyası mı olsak lan? Baksana çok güzel durdu. Saçımı bakayım bir rengine. Aha, çok iyi oldu lan. Tamam lan. Güzel, sevdim. Ve bunları zaten her zaman arttırıyoruz arkadaşlar. Bunları her zaman arttırıyoruz. Çünkü neden? Para verdim. En iyi hayat benim olacak. Bana ne? Evet, kaydettim. Ve Pablo Escobar'ın hayatına başlıyorum. Evet, Amerika'da doğduk falan filan, umurumda değil. Basıyoruz direkt. Babam beni böyle çok narin bir sesle çağırmış. Ona ne tepki vereceğim, ben ağlıyorum. Aynen. Arkadaş mı? Cık, cık. Bu işlerde arkadaş ihtiyacım yok benim. Arkadaşlar bakın, sekiz yaşıma geldim ve ilk suçumu işleyebiliyorum şu anda. Birinin cebinden ee, bir şey çalacağım ama ne çalsam, kimin cebinden? Bir pezevengin cebinden bir şey çalacağım arkadaşlar. Gidip pezevengin cebinden yüz altmış dört doları çaldım, kaçtım. Hemen başka bir suça girelim. Bu ne? He, gelen paketleri çalma olayı arkadaşlar. Evlerin önüne gelen paketleri çalma olayı. Sağlam bir yerden alalım. Bak bu çok sağlam gözüküyor. Bunları alalım. Çaldım hemen. Güzel. Hemen bir de mağaza soyalım bir tane. Ne soyalım mağazadan? En pahalı şey buradaki bir şey işte, bilmiyorum. Çaldım bunu da. Tamamdır. Bu, bu yaşımızda böyle gitti. Her yaşımızda bir şeyler yapacağız. Bir tane şerefsizin teki bana artistlik taslamış. Ona saldıralım bakalım. Oğlum sen geleceğin mafyasına ne yapıyorsun lan? Senin böyle kafana bir tekme atayım ya, gel. Senin neresine atsak lan? Bunun burnuna tekme atıyorum. Bam! Çok fena vurdum ha.
Ama hak etti. Tekrardan yine hırsızlık yapıyoruz. Yaşlı bir adamdan çalalım bu sefer. İyi. altmış bir dolar geldi. Neyse sıkıntı yok. Hemen yine bir paket çalma yapalım. On, ya benim umurumda değil arkadaşlar aslında. Burada bizim yapmamızın amacı kendimizi geliştirmek. O yüzden yapıyorum. dokuz bin yedi yüz lira Rolex, Rolex saat. dokuz bin yedi yüz lira Rolex saat diyor. Çal lan. Rolex saat çaldık arkadaşlar. Süper. Biraz ilerleyelim bakalım. Arkadaşlar ev soyabiliyorum artık. Ev soyacağım bir tane. Bunun evini soyacağım. Ne var lan evinde? Gel buradan şöyle gittim. Bak şimdi bak bak bunu da aldım. Zınk. O ayıyı çalarım lan ben. Çalamadım arkadaşlar. Ama çaldım evinden bir sürü bir şey. Biraz daha suç işleyelim. Yakalanmıyorum zaten oğlum. Mağaza soyalım bir tane daha. Ne, ne alalım mağazadan? Böyle bunu al. Fark etmiyor zaten. Bir tane rapçi soyalım mı? Bir tane rapçi soyalım. Gel rapçi. Uçak pilotunun evini soyacağım şimdi arkadaşlar. Ama bu ev feci korunuyor galiba. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Hop. Kaçtım. üç tane şey aldım, kaçtım. Feci para. Feci para. Feci para. Çok güzel para ama benim parayla alakam yok. Ben kendim için geliştiriyorum kendimi. Ne soyalım? Bir uyuşturucu bağımlısını soyuyorum. Cebinden para çıkmıyor şerefsizin. Buradan sağlam bir ev seçiyorum. Bu ev. İyi. İyi. Para paradır. Zaten ona yakalanmıyorum bile arkadaşlar. Çünkü adamların mail kutusunu çalıyorum direkt. Burada güzel bir şey var mı? Elektronik davul seti. Çal gitsin. Köpeğim ölmüş. Çok da umurumda. Araba çalabiliyorum artık arkadaşlar. Araba çalalım bir tane hemen. Ne çalalım buradan? Haliben Subaru Outback. Aa, Subaru Outback. Neyse tamam çal. Subaru'yu çaldım. Sağlam şey. Bakın nerede? Subaru'm burada. <laughs> Güzel. Bir şey daha çalalım arkadaşlar. Bir ev soyalım hemen. Büyücünün evini soyacağım. Büyücünün evini soyuyorum. Hop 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 hop. Aa, sıkıştım. Ah, sıkışmadım. Kaçıyorum. Kaçtım. Of, nasıl kaçtım lan? Köpekler beni kovalamıyor muydu? <laughs> Salak köpekler. Birini öldürebiliyorum arkadaşlar. Vallahi birini öldürebiliyorum. Birini ezerek öldürebiliyorum. Dilencinin bir tanesini öldüreceğim şimdi. Bam, öldürdüm. Aa, öldüremedim. Bir dakika. Benim lisansım yokmuş. Hemen bir yaşta atlayalım. Lan daha on beş yaşındayım. Tabii lisansım olmaz. Ehliyetim yok, ehliyetim. Bir araba daha çalacağım ben ya bu sezon. Bu sezonda Nissan Titan, Dodge Charger, Dodge Charger, Bentley. Bentley var. Çalarsam var ya. Çaldım. Uf, Bentley'i çaldım ama kondisyon çok kötü. Satayım lan ben bunu. Satayım bunu ben, bakayım ne kadara gidiyor. Ya bu ne lan, para mı lan? Al. Çaldık, at, sattık arabayı da. Güzel bir araba daha lazım bana aslında. Neyse bu çalmayacağım. Ev soyalım, ev. Adam beni yakaladı. Ananı avradını. Köpek aa, ama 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 ben polislerden kaçtım. Süper. Bir yaş daha atlıyorum. Evet. Tamam. Tesise geçtim. Arabam var mı? Arabam var ama kondisyon çok iyi değil de. Neyse hadi. Gidelim birini öldürelim.
Sağlam bir suç arkadaşlar birini öldürmek. Ve benim müdürümü öldüreyim lan. Sopayla öldüreyim arkadaşlar onu. Polis öldürdü. on dokuz yıl ceza yedik. on dokuz yıl. Neyse sıkıntı yok. Biliyorsunuz ki. E daha çocuk olduğum için burada mıyım? Kaçamam mı? Kaçarım abi, niye kaçamayayım? Hop kaçtım. Kolayca kaçtım. Lan yine yine mi yakalandım? Niye kaçıp kaçınca yakalanıyorum? Bir daha yakala, bir daha kaçayım. Lan anasını kaçamadık ya. Kaçtım sonunda arkadaşlar. on sekiz yaşıma girdim ve sonunda bir organize suç çetesine katılabilirim ve ben buradan İtalyan mafyasına katılmak istiyorum. İtalyan mafyasında da e, herhangi bir şeyden başlamam lazım. Böyle şeyden başlayacağım. Paket geri getir götürden başlamak istiyorum. Katıldım. Katıldım arkadaşlar. Vallahi katıldım. Bakayım. Bir dakika bulamıyorum. Aha. Vallahi ailedeniz arkadaşlar. Ailedenim şu anda. Derin bir yükselmek için bir şeyler yapmamız lazım. Hemen bir yerler soyalım. Nereye soysak? Bir otel soyacağım ilk başta. yirmi beş bine bam. Onu bir dakika ne demek lan? Soyma değil aslında. Gasp ediyorsun arkadaşlar. Yani soyuyorsun aslında, doğru. Adam adam benden çok korkuyormuş. Onu hemen korkutalım. Benden arabasının camlarını parçalıyoruz. Ve parayı aldık. Güzel. Ve bütün parayı da mafya çetesine vereyim ki ben de iyi düşünsünler benim hakkımda. Bakalım şimdi nasıl düşünüyorlar. Biraz biraz artması lazım. Şimdi birazcık daha suç işlemem lazım. Banka soyabiliyoruz mu lan? Oğlum banka soyamam herhalde. Ama araba çalabilirim. Buradan pahalı bir araba çalsam Dodge. Çal şu Dodge'u. Çaldım. Bunu aileye veriyorum. Bunu da e, mafya ailesine veriyorum. Çünkü benim yükselmem lazım burada. Evet. Birazcık daha bir şeyler daha e, verdim ve tamam, bu yılı böyle geçelim bakalım. Biri bana dedi ki bilmem bir şeyi yapar mısın, ama ben diyorum ki hiçbir soru sormadan direkt okey yapıyorum. Ve adamı da e, dizine balyozla vuracağım. Dizine balyozla vurdum. Feci. Güzel. Şimdi birazcık daha yükselmek için bir araba daha çalmam lazım. Ee, buradan Acura aile, bence bu güzel bir arabaya benziyor ama bunu da aileye verelim. Her şeyi aileye bildirmem lazım arkadaşlar. Bildiriyorum bunu da. Her şeyi aileye vermem, bildirmem lazım çünkü onların gözünde güvenilir bir adam olmam lazım. Bir şey daha çalalım. Ne çalalım? Otel, yine otel çalalım yani, ne yapayım? En pahalı yer otel gözüküyor. Oteli çalalım. Ve adam benden bayağı korkuyor. Şöyle bir korkutalım onu tekrardan. Polis çağırmış. Hapse girdim ya. Hapisten kaçacağım şimdi ama. Kaçtım hapisten. Tertemiz kaçtım. Çok kolaydı. Bakalım birazcık yükseldik mi? Oğlum hapisten kaçtık lan o kadar. Allah'ım yarabbim. Hiç yükselmedik mi lan?
Ev soyacağım ben. Hepsini çalacağım. Ne var ne yok. Bak dört tane şey çaldım. Köpekten de kaçtım. Tertemiz bitti. Bir tane köpek vardı zaten evde. Lan gelen paraya bak lan. Yuh. sekiz yüz kırk iki ne ya? Bas. Rizzuto Family. Rizzuto Family için ne diyor lan? Her şey okey, her şey okey. Gidelim her şeyi yapalım. Lan niye mutluluğum az? Mutluluğumu da yükseltelim. Heh. Sakin ol ya. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar bu hayata. Hemen ailem için çalışalım. Bak burada e, Godfather beni biraz seviyor. Ama Underboss beni sevmiyor. Bunlar ölür lan yakında. Baksana yaşlı. Bakayım yaşlı mı lan bu? Kaç yaşındasın lan? elli altı yaşında. Tamam. Godfather kaç yaşında? seksen bir yaşında. Yakında ölür lan bu baba. Baba ölürse bu yanına gelir. Tamam ya, sıkıntı yok, halledeceğiz. Ben birazcık daha suç işleyeyim de onların gözüne gireyim. Bir araba daha çalalım arkadaşlar. Ya Volkswagen Beetle var falan. Bir şey yok ya burada güzel araba. Neyse çal şunu. Al araba, aileye verdim arabayı da. Öldü. Arkadaşlar Godfather öldü. Yani ailemizin babası öldü. Onun yerine şimdi e, alttaki adam geçiyor. Tamamdır. O adamla benim aram kötüydü işte ya. O adamla benim aram kötüydü. Bak sıfırım. Ben neredeyim ya? Ben de halen daha en altlarda bir yerdeyim arkadaşlar. Kendimi askerlere yükseltmem lazım. O yüzden çalışmaya devam ediyorum. Yine hapis yedik ya biz. Ulan ailenin bir tane işi vardı, yapalım diye gittim. Hapis yedik yine. Hemen buradan kaçmam lazım bir şekilde. Kaçtım. Kaçtım ben yine. Mükemmel olduğum için kaçıyorum hepsinden. Bakalım mafya babası beni sevecek mi şimdi? Seviyor mu? Evet. Herkes artık beni seviyor bakın. Yavaş yavaş aram iyileşti herkesle. Yükselmek istiyorum artık. Lütfen, çok güzel işler yapıyorum ya. Birini öldürmem gerekiyor galiba. Nasıl öldüreyim diyor. Ee, direkt öldüreyim ya. Of, kıyma makinesinden geçiriyorum arkadaşlar. Kıyma makinesinden geçirdim adamı. Ananı avradını. Hadi lan. Oğlum beni lütfen yükseltin ya. Daha yüksek yerlere gelmek istiyorum ya. Birini öldüreceğiz galiba yine. Nasıl öldürelim onu? Aa, bir yerden aşağı atıyorum arkadaşlar. Öldü. Of. Mevkim yükseldi lan. Mevkim yükseldi lan sonunda lan. Sonunda. Asker oldum arkadaşlar. Halen daha işlerimize devam ediyoruz. Bak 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 asker oldum lan. Suç işlemeye devam. Ne çalalım? Benim ismimi bana bir nickname vermişler. Pablo Happy Escobar, Escobar diye. Bana Happy ismini vermişler. Bana artık herkes Happy diyor arkadaşlar. Oğlum hayatımın neredeyse çoğunluğunu burada geçirdim. Artık bir şeyler yapmak istiyorum. Halen daha soygun yapıyoruz ya. Çıldıracağım ya. Polis çağırdı yine. Ananı avradını. Yine polisten kaçtık da yeter be. Yani polisten kaça kaça bir hal olduk arkadaşlar. Babam ölmüş. Benim babam ölmüş. Ah be. Babamın hemen her şeyini yapalım. Al. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Niye beni vurdular nasıl satayım? Öldüm ya. Beni vurdular ya. Bir daha yapacağım. Aha yükseldim. Lan yükseldim.
Arkadaşlar az önce bir yükseliş yaptım. Bu arada üstümü çıkarttım acayip terlediğim için. Şu anda ee, buyum. Kop, kopa, kopar, ne lan bu? Bak, buradayım işte. Burada bir yerdeyim. Underboss'un hemen altındayım. Biraz daha yükselmem lazım. Hadi bakalım. Ben basıyorum arkadaşlar. Videoyu keseceğim oralara. Ananı! Arkadaşlar! Oğlum! Bir dakika, ne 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 ne? Underboss oldum. Ama bir tane daha Underboss var. İki tane Underboss var. Bu, bu adam var. Bir de ben varım. O altmış altı yaşında, ben kırk yaşında Underboss'um. Ve Godfather'ımız da yetmiş altı yaşında. Yakın, yakında hepsi ölecek arkadaşlar ve ben Godfather olacağım. Vallahi kırk bir yaşına geldik. Hala da işimizdeyiz. Hemen bu işleri de halledelim de. Beni bir hallet kardeşim, tamam. Bir yandan sürekli ben şu işlere devam ediyorum. Araba çalıyorum falan filan. Ne lan, Subaru Impreza mı? Uf, çal bir tane bakayım. Zaten her şeyi çalıyorum. Daha hapse hiç girmedim bu arada. Acayip iyiyim bu konuda. Bak, iki tane yer tutturdum. Bir otel bir de banka. Bir bankaya gidiyorum, çakıyorum. Bir otele gidiyorum, çakıyorum. Bak şimdi. Evet, bakıyoruz. Girmemem umarım hapse. Yok, girmedi. yirmi beşi direkt çat diye veriyor. Ben de bu şekilde geçiriyorum günlerimi. Yaşlandık iyice be. Yaşlandık valla. Benim bu adamı öldürmem lazım. Bu kim lan? Bak bu adam yoktu ha. Sen kimsin oğlum? Bu adamı öldürsem mi ya? Öldü. Öldü arkadaşlar. Öldü lan. Hem de anlaşılmadı benim yaptığım. Ailede bir kişi daha var, bu Underboss. Bunu da öldürürsem bu iş gider. Bu iş patlar işte burada. Bunu da götürelim da, Skydiving'e, evet. Bir yıl daha sonra. Ne? Bu kim lan? Oğlum sen kimsin ya? Bu God... Bu kim lan? Oğlum seni de öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim lan. Yakıyorum lan seni de. Ben olmak istiyordum. Godfather ben olmalıydım. Burada Godfather olmaya çalışıyorum sabahtan beri ya. Seni de öldüreceğim. Onu, e, onu öldürdüm. Bu kim ya? Bu kim oğlum Godfather? Bu kim ya? otuz yedi yaşında Godfather mı olur ya? Ben Underboss'um ya. Allah Allah. Hepinizi öldüreceğim ya. Olamadım arkadaşlar, çıldırdım ya. Herkesi öldürüyorum anasını satayım. Yine de olamadım. Başka biri oldu. yirmi dokuz yaşında biri oldu şimdi. Ulan bu aileyi ben yok ettim resmen. Yok ettim. Ailenin ağzına ettim. Aile yok oldu, aile. Herkesin ağzına ettiğim için. Ayrılırım lan sizden. Basın gidin lan. Hadi lan oradan. Biri beni öldürmeye çalıştı. Ona saldırıyorum. Tekme atıyorum burnuna. Bam. Ama beni vuruyor arkadaşlar, ölüyorum. Evet, yapamadık. Olsun. Olsun. Güzel bir mafyacılıktı. Ee, ben eğlendim. Açıkçası çok eğlendim. Arkadaşlar telefon şarjı bitmiş. Ben de videoyu böyle kapatmak zorunda kaldım. Ee, daha fazla bitlife gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz çok mutlu olurum. Ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.